Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zıt kavramlar eşleştirme ve öğrenme oyun kutusunu açıyoruz. Şimdi zıt kavramları Ayşe ve Ömer'le beraber yapacağız. Şimdi öncelikle kutumuzu açalım.
Aa, kağıt düşmüş, kağıt. Yapayım burayı yaptım. Bu kötü olmuş.
Ben bana sert yaptım az önce.
Lay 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 lay. Televizyon düşmüş. Bir şeyler düşmüş burada.
Balık düşmüş balık.
Bak televizyon bile düşmüş.
Lay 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 lay.
Aa, her şey düşüyor. Hayır, her şey düşüyor.
Evet Ayşe Ömer.
Ben bunu yapacağım.
Ömer.
Bu da yırtıldı.
Benimki hiç yırtılmayacak.
Bak yırtıldı seninki de.
Ben yavaşça alıyorum. Anne bu saymaca oyun değil. Bildiğin oyun, bilmece oyun.
Bu zıt kavramlar oyunu. Tamam mı? Zıttını bulacaksın ve anlamını söyleyeceksin.
Yoksa hırsız mı kaçıracaksın?
Evet.
<laughs> Hey!
Hırsızlar gelecek.
Korkarım. Bunlar almasın.
Ya. Bir tane kalmış. Ben bunu yaptım. Televizyonu bulayım. Televizyon nerede? Televizyon mu kayıp? Ve o
Hey Allah. Ya Rabbi.
nereye düştü oyuncak?
Ya Rabbi. Aa, buldum buldum buldum. Hemencik de buldum.
Nedir o? Zıttını söyle.
Acı biber, şeker, şeker.
He, mısır.
Neydi o?
Çok az mısır, çok mısır.
Aferin.
Yarım tam çilek, yarım çilek.
Evet.
Yunus ve balık.
Neydi o?
Köpek balığı, küçük balık.
Evet.
Tüylü, tüysüz. Dondurma, çay.
Nasıl bir zıtlık var aralarında?
Aralarında bu soğuk zıttır, bu sıcak zıttır.
Aferin.
Benimki böyle. Ben söylemeyeceğim.
Ama söyle söyle.
İnsan çok çok az. Kısa,
Dar, geniş.
dar, geniş, dar. Yeni, eksi. Ama ben şekeri bulmaya çalışıyorum. Şeker burada. Allah.
Hadi zıtları söyleyin bana.
Zıttıralar bunları buzdolabına geçtim şimdi ben.
Ben hayvanı
Buzdolabı neydi?
Çok dolu.
Boş. Büyük, kısa,
Uzun, kısa.
uzun. Tren, buldum. Elma yok. Elmanın yarısı yok. Elma yok. Elma yok.
O neydi Ayşe?
Açık, açık, açık hediye, kapalı hediye.
Çürümüş elma, çürümemiş elma.
Yavaş, hızlı.
Ters, ters dönmüş, doğru dönmüş.
Ön, arka.
Arkaya dönmüş, öne dönmüş.
Yön değiştirmiş.
Doğru, eğri.
Doğru, eğri.
Dağınık. Kitaplar toplu bir kitaplar.
Ömer'de çok az var bu aralar. Allah, buldum, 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 buldum.
Ya onu ben görmüştüm.
<laughs> Ama benim
Ben de çok
Neydi o? Zıttı ne?
yemiş.
beyaz şakla,
Siyah şaplı. Ah, böyle daha geniş.
Dar,
Yeni, eksi. Çürümüş, çürümemiş.
taze, bayat.
Taze bayat.
toprağa dönüşmüş ama.
Hı.
Kısa, uzun. Toplu, dağınık, arka, ön.
Aferin.
Yarım çilek, tam çilek, yarım çilek, tam çilek, kirli, temiz, açık, açık hediye, kapalı hediye, tatlı, acı, dolap,
Sert,
sert, yumuşak, doğru, ters, büyük,
eğri, düz.
eğri, düz, köpek balığı, normal balık,
Büyük balık, küçük balık.
hızlı, yavaş, dondurma, çöp.
Ne var sert terslik aralarında?
Bu soğuk kısmında, bu sıcak kısmında.
Aferin.
Dolu buzdolabı, boş buzdolabı, siyah şakla, beyaz şakla, tüysü, tüylü, tüysüz.
Aferin. Birçok zıt kavramı öğrendik. Siz de bu oyunu BİM'den alıp oynayabilirsiniz. Biz çok eğlendik. Siz de videomuzu izlerken inşallah eğlenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun ki bir sonraki videomuz için bilgi almış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle.